Sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda bugün Bornova Eski Özkanlar Pazarı'na geldim. İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün arkasında, köprünün tam altında. Nasılsın Kudret kardeşim, iyi misin?
Sağ olasın, sen nasılsın Ercan abi, hoş geldin.
Nasıl gidiyor?
Şükür iyidir.
İyi değil mi sağlığın sıhhatin?
Şükür şükür seni gördüm daha iyi oldum.
Şimdi sana baktım oraya.
Buyur gel bura bir işin bitince.
Bir çekim yapıyorum. Geleceğim sana da.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kal.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Sağ ol, sağ olasın. Evet dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmenoğlu T V'de YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dedim ya, Bornova Pazarı muazzam bir yer. Bakın balık reyonları. Hayırlı işler hocam, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Bu da yeni model.
Nasılsınız?
Kerim bak modeli görüyor musun? Kerim bak abinin modeline bak. Kerim diyor. Ahmet! Arap!
Yeni modeller böyle.
Abime, abime bak.
Hayırlı işler hocam.
Şeyden geldi, Amerika'dan geldi.
Amerika'dan Cofya'dan mı geldi?
Ne yemek lazım hocam şimdi balıklardan bu mevsimde? Anlat bakalım biraz.
Bak Emin abiye göster bak. Emin abi mavi yelekli. Onun yanına git bak.
Göstereyim, tamam. Göstereyim.
Bak bak seni çağırıyor, yürü.
Geleceğim, geliyorum.
Bak Amerika'dan geldi Emin abi.
Onlar yüz lira, sana doksan olur. Peygamber adam sen doğru para, doğru zaman gelmez. Bak güzel.
Maşallah, bakar mısınız değerli dostlar? Bolluk bereket. Vallahi maşallah var ayıp. Nereye baksanız balık. Maşallah.
Erkan kusura bakma.
Dayı hangi kanal?
Beni çekiyor mu?
Hangi kanal?
Beni çekmiyor mu? Ya beni de çeksene.
Çektim, çektim, çektim.
Bana gücüm.
Değerli dostlar görüyor musunuz? Bakın meyve reyonları, balık reyonları. Burada turşular var. Çok geniş bir pazar. Aynı zamanda giyim reyonları da var burada. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler.
Maşallah, nasıl işler hocam?
Şükür abi ya. Mücadeleye devam.
Gelen giden oluyor değil mi?
Nasıl?
Gelen giden oluyor.
Abi devam işte ya.
Fiyatlar düşüyor mu biraz? Nasıl durum?
Vallahi durumlar kritik.
Değil mi?
Kritik abi.
Başka pazara gidiyor musun buradan? Başka pazara.
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyoruz. Bornova.
Merkeze.
Merkez.
Çamkıran?
Çamkıran'da yokum.
Yoksun. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Dostlar bakın burada da peynirler var. Ne peyniri bu?
Siz mi bakıyorsunuz buraya hanımefendi? Merhaba. Bu ne peyniri?
Efendim?
Nedir bu? Ne peyniri bu?
Geç abi.
Keçi peyniri.
Abi niye çekiyorsun ya?
Ha. Keçi peyniri.
Abicim hoş geldiniz.
Bazı arkadaşlar çekim istemiyorlar.
Hocam buyurun.
Hayırlı işler hocam. Kolay gelsin.
Abi fotoğraf çekmek yasaktır. Lütfen.
<laughs>
Aa merhaba. Abi biz de iddialıyız he. Biz de iddialıyız.
Maşallah neler var sende hocam?
Hoş geldiniz.
Ne eş, eşofman mı satıyorsun? Ne satıyorsun?
Eşofman, şort, tişört, tayt, kapri.
Maşallah maşallah. Ama sen burada giyim yerine değil,
Hop. Bir şey, bir şey olmaz.
gıda reyonunun içine gelmişsin hocam.
Bugün böyle olsun abi.
Hadi hayırlı işler. Vallahi değerli dostlar, bayağı büyük bir pazar burası. Bornova yoluna düştüğün zaman eski Özkanlar Pazarı burası. İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün arkasında, köprünün altında. Çeşit çok değerli dostlarım. İşte bu tarafta giyim reyonu. Burada yağlar var, zeytinler. Hocam hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Nasılsın, iyi misin?
Şükür abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Nasıl gidiyor?
Allah şükür, seni sormalı.
Çok şükür. Nasıl işlerin, iyi mi?
Allah bereket versin. Kayıt yapıyorsun.
Maşallahınız var. Nasıl, gelen giden oluyor mu hocam?
İyi iyi. Yani Allah bereket versin.
Bereket versin diyorsun. Başka pazara çıkıyor musun?
Tabii çarşamba Bostanlı, pazarda Alaybey.
Kendi mamullerin bunlar.
Yüzde doksanı.
Çok güzel. Allah hayırlı iş versin.
Sağ ol abi.
Sağ olasın. Değerli dostlar, zeytin bakın. Sofraların vazgeçilmezi. Burada da bakın manav reyonları var. Badem çıkmış. Bir çilek var burada. Afrodizyak muz var. Yaprak sarmaları. Patlıcan. Fiyatlarda biraz nispeten düşme var. Burası meşhur Oskan, Oskan peynircilik.
Pazarın ikinci bölümü burası.
Alacaksın oradan git al o zaman.
Hepsi bu taraftakiler köylüler. Köylü pazarı. Turşular. Burada kurular var. Patlıcan, biber kurusu. Nispeten fiyatları biraz yavaş yavaş düşmeye başladı. Ama yine de çok yüksek.
Ben sana borç niyetli misin? Niyetli değilsen geçerim bak.
Çok geniş bir kitleye hitap ediyor bu Bornova pazarı, Özkanlar pazarı. Cumartesi günleri kuruluyor. Dedim ya, sebzeleri her zaman zamanında tüketmek, meyveyi zamanında tüketmek taraftarıyım. Enginarlar çıkmış. Bakın o da biraz erken ama şu anda var yine. Tam şimdi ıspanağın, pırasanın zamanı. Biraz serbestlik var şu anda vatandaşlarda ama e, daha da kendimizi korumak gerekiyor. Tam geçmedi. Bakın burası da peynir reyonu. Burası hesaplı peynirci.
Ocağın üzerinde tam işte.
Bu bölgede kuru yemişler var bakın değerli dostlar. Seç seç beğen al. Çok meşhur peynirci bu Özkan Peynircilik. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi, teşekkürler. Teşekkürler Türkiye.
Çek abi, çek abi, çek.
Teşekkürler Türkiye.
Özkan peynircilik, bir tat Özkan
Kamera bize çek.
Söyledim, söyledim. Aynen, bravo.
Hem göz zevkine hitap ediyor hem mideye. Bakın burada çiçek reyonları var. Karşı tarafta biraz giyim reyonu. Karpuz çıkmış, İran karpuzu. Bakın taneyle satıyorlar. Dilim dilim.
Helal. Buyurun.
Turşular burada.
üç kiloya kadar yemek serbest.
Duydunuz mu hanımefendi ne söylüyor? üç kiloya kadar yemek serbest. Burada mutfak eşyaları var. Arkadaşlar.
Kupalar buradakiler beş, karşıdakiler üç tane.
Burası çok geniş bir pazar hakikaten. Giyim reyonları da var burada.
Çoraplar üç tane on, üç tane on. Allah üç tane on.
Burada bir gözlemeci gördüm. Harika gözleme yapıyor. Yani çiçeklere bakar mısınız? Burada envai çeşit çiçek var. Tam şimdi bitme mevsimi onlar. İnsanın gözü gönlü açılıyor. Şu ne kadar güzel bakın, petunyaymış. Kadife. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Nasılsınız?
İyiyiz abi.
Nasıl gidiyor işleriniz, iyi mi?
Şükür abi.
Arkadaşlar herkes ekmeğinin peşinde. Hakikaten hiç kolay değil. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Dedim ya. Çiçek güzelliğinde günler diliyorum. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda. Atatürk'e, Türkiye'ye, bayrağa aşık bir göçmen oğlu. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.